Burada yeleğimizin bu kol altı kısmının olduğu noktayı birleştireceğim. Dediğim gibi burada motif de konabilir. Bu noktalara üç tane motif de konabilir. Ee, ama ben direkt birleştirme yapacağım bu noktada. Şöyle iki tane motifi bırakıyorum. Bir, iki motifi bırakıyorum. Ve üçüncü motifin olduğu şu ara kısımdan birleştirme noktasından batıyorum. Tığımın ucuna ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi bu noktada iki zincirlik kısımlar var. Bu iki zincirlik kısma batıyorum. Karşı tarafta da yine iki zincirlik kısma batıyorum. Sık iğne örüyorum. Tekrar iki zincirlik boşluğa batıp tekrar sık iğne. Şimdi burada trabzan noktasına geldim. Burada üç zincir ilk trabzanım. Karşı tarafta ilk trabzana batıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Kaydırma da yapılabilir ama şu an daha kolay olsun, sık iğne yapacağım. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna ve karşı tarafta da karşı motifte de bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna batıp sık iğne. Bir sonraki trabzana batıyoruz. Sırasıyla gelen trabzanlara batıyoruz. Karşı motifte de batıp sık iğne. Şimdi iki zincirlik boşluğa geldik. İki zincirlik boşluğa iki tane sık iğne. Sonra başlıyoruz. Trabzanın tepe boşluğu, karşıdaki trabzanın tepe boşluğu, sık iğne. Bu şekilde trabzanları birer kez batarak sık iğne, iki zincirlik boşluklara geldiğimizde de iki tane sık iğne örüyoruz. Şöyle birleştirme noktasına kadar devam edelim. Bu şekilde sık iğne örerek birleştirmemizi yapacağız. Bu kenarları bu şekilde birleştireceğiz. Karşı tarafta da şu kısım kol açıklığı olacak. İki tane motifte yırtmaç bırakacağız. Üç motifi bu şekilde klasik sık iğne ile birleştirip tamamlıyoruz. Yeleğimizin kol altı olan kısımlarını birleştirdik, tamamladık. Ben burada sık iğne yaptım. Biraz pratik olması için. Bunu örerken de aklıma şu geldi. Buradaki üç motifi örerken ön, önce sırt kısmı hazırladık. Ön kısmı örerken aslında bu motifleri, bu motifleri hem örüp hem de birleştirme de yapabiliriz. Bu da şimdi aklıma geldi. Bu da yapılabilir. Şimdi burada ben yukarıda kol altından başladım. Etek kısmına doğru e, yırtmaç kısmını bıraktım. Son sık iğnemi de ördüm. Şimdi artık burada Şu ön kısmı öreceğim. Artık birleştirme yapmıyorum. Burada çerçeve öreceğimizi söylemiştik. Şimdi kenar kısımlarını sık iğne devam ediyorum. İki zincirlik boşluklara iki tane sık iğne, her bir trabzan boşluğuna sık iğne şeklinde ilerliyorum. Hızlı bir şekilde bu noktada yine etek kısmını da aynı şekilde uzatacağım. E, dilerseniz burada sizler yine kareye e, trabzan, trabzan kısmına, e, kısmına kutu, kare yapabilirsiniz. Bu şekilde de ilerlenebilir. Ama ben şimdi sık iğne devam edeceğim. Şu noktada biraz e, genişleme olsun istemiyorum. Çünkü buraya motif koymadım. E, bu kısma motif koysaydım e, şu kısımlara mutlaka e, kutu, trabzan, kutu şeklinde ilerlerdim motifin e, geldiği şekilde. Ama şimdi sık iğne yapıp şu noktada bir e, örme yapacağım. Bu e, yeleklerimizin ön kısmı ve ense kısmına bir e, örme yapacağız. Diğer kısımlar sık iğne olacak. Yani şu yırtmaç e, kısımları, bu yırtmaç kısımları ve şu alt kısımlar şimdi sık iğne olacak. Bu sık iğne yaparak şu uç kısma kadar gelelim. Sık iğne örerek yırtmaç kısmını tamamladık. Köşedeki iki zincirlik boşluğa dört tane sık iğne ördük ve sık iğne örerek devam ettik. Şimdi buradaki bu uçtaki iki zincirlik boşluğumuza geldik. Burada bir tane sık iğne ördükten sonra üç zincir çekiyoruz ve geldik buradaki iki zincirlik boşluğa batarak iki tane ikili trabzan örüyoruz. Buradaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. iki zincir doladık, trabzanları atlayıp iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki zincir, iki zincirlik boşluğa ikili trabzan üç tane. Bu şekilde bir kutu bir trabzan şeklinde ilerliyoruz. İki zincirlik boşluğa geldik. Tekrar üç tane ikili trabzan. Burası tekrar hemen bakın bir sonraki nokta iki zincirlik boşluk. Bu iki motifin birleştiği nokta. Burada tığımızın başına doluyoruz. Hemen arada zincir vesaire yok. İki zincirlik boşluğa batıp tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. İki zincir, bir sonraki iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Bu şekilde şimdi bir kutu bir trabzan şeklinde ilerliyoruz. Burada devam edeceğiz ta ki boyun kısmına kadar. Bu boyun kısmında da nasıl öreceğiz bunu da hemen sizinle paylaşacağım. Burada ense kısmına kadar Örüp devam ettik. İki zincirlik olan noktalara üç tane trabzan ördük. Şimdi burada gelen motifin birleştiği noktada hemen sıradaki gelen iki zincirlik boşluğa da direkt zincir çekmeden trabzandan sonra iki zincirlik boşluk geldiği için tekrar üç tane trabzan örüyoruz. Sonra iki zincir, aslında aynı işlem devam ediyor. iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan. iki zincir, trabzanları atlıyoruz. iki zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Yine ensede de aynı işlem. Bu iki zincirlik boşluklara yine trabzan örerek ve burada da burada yaptığımız işlemin aynısını yaparak ilerliyoruz. Burada kutu trabzan şeklinde ilerleyip e, sıra ucuna kadar geldik. Etek ucuna kadar geldik. Burada köşedeki iki zincirlik boşluğumuza iki tane ikili trabzan ördük. Şimdi üç zincir çekiyoruz ve iki zincirlik boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. Burada üç trabzanı bu şekilde tamamlamış olduk. Sonra gelen trabzana sık iğne şeklinde devam edeceğiz. Her bir trabzana bir sık iğne, iki zincirlik boşluğa bir sık iğne şeklinde ilerliyoruz. Köşe dönüşü de bu şekilde yapmış olduk. Şurada kısa kalan iplerimiz var. Onları da şöyle içeri alalım. Bunları en son temizleyip gizleyeceğiz. Bu şekilde köşe dönüşümüzü yapmış olduk. Şimdi burada sık iğne örerek etek ucuna kadar devam edeceğiz. Sık iğneyi burada yırtmaca kadar devam edip tekrar diğer kısımdaki yırtmaca da burada hemen dönüş yapacağız. Burada sık iğnemizi örelim. Burada dönüşümüzü yapacağız. Tekrar bu kısımda ipi hiç kesmeyeceğiz. Sık iğne örerek yine bakın sırt kısmının olduğu noktayı da sık iğne ile dönüp buradaki yırtmaç kısmına kadar sık iğne devam edeceğiz ve şurada artık ipimizi keseceğiz. Bu şekilde e, çerçeveyi bitirmiş olacağız. En son kalıyor. E, burada kol kısımlar, sonra kol kısımlarına geçeceğiz. Evet, kol kısımlarını da sık iğne ile örüp tamamladık. Sadece sık iğne ördük. Diğer kısımlarda olduğu gibi. Şimdi bu ön kısımda e, ben bir sıra daha devam edeceğim. Burada ipimi kopardım. Kenar kısımları da tamamlarken. Şimdi bu uç kısma tekrar geliyorum. Çünkü şurada biraz daha açıklık var. Burayı e, kapatacağım. Şöyle üçüncü zincirin içerisine batıyorum. Trabzanımız vardı bu noktada. Burada bir iki sıra örülebilir. Bu şekilde açıklıkta kapanmış olur. Burada ben e, alt sırayı e, uzatmadım. Sebebi de bu kenar kısımda motif koymadım. Bakın bu birleştirme kısmını ben direkt sık iğne ile birleştirdim. Çünkü çok fazla e, salaş olacaktı kısım için. Ama e, sizler burayı yaparken e, şöyle üç tane motif koyarak bu kol altını e, yapabilirsiniz. Sonra yine aynı şekilde Kutuya kutu, trabzanın trabzan şeklinde bu kol kısımlarını aynı şekilde örebilirsiniz. Bu yırtmaç kısımlarını ve etek alt kısmında aynı şekilde devam edebilirsiniz. Ama ben e, bu kısmı sık iğne ile ördüğüm için eğer buraya kutu ve trabzan örseydim burada böyle bir çıkıntı olacaktı. Hoş bir görüntü olmayacaktı. Sık iğne yaptım. Bu da bir fikir ama diğeri de yapılabilir. Şimdi burada şu e, kısımları uzatacağım için burada ipimi hemen takıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Trabzan olduğu için buraya hemen üstüne kutu yapacağım bakın. iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyorum. Yani modeli aynen örmeye devam ediyorum. Kutuyla başladık. Trabzan, iki zincir, trabzanı bırakıp iki zincirlik boşluğa batarak kutumuzu örüyoruz. Burada bakın bu şekilde başlamış olduk. Ne yapacağız? Buradan öreceğiz. İpimizi hiç koparmadan burada ense kısmını, boyun kısmını yapıp devam edeceğiz. Yine aynı şekilde örmeyi ipimizi burada bitireceğiz. Sonrasında bir sıra daha örmek istersek eğer tekrar buradan gelip e, kutunun içerisine batarak üç zincir çekip e, buraya iki tane ikili trabzan öreceğiz. üç tane trabzanımızı tamamlayacağız. Sonra kutu trabzan, kutu trabzan şeklinde yine e, bir üçüncü sıraya da gidebiliriz. Bu şekilde rahatlıkla e, artırabiliriz bu kısmı. Yani ön kısmı, e, ense kısmını kapatabiliriz. Bunu yapmak istemezseniz eğer farklı olarak ne yapabiliriz? Burada lastikle çalışabilirsiniz. Eğer farklı isterseniz tamamen trabzan çalışabilirsiniz. Burada istediğiniz modeli koyabilirsiniz. Ama ben bir bütünlük olsun istediğim için bu şekilde kutu trabzan, kutu trabzan devam edeceğim. Ve şu e, ön kısım ve boyun kısmında bir çerçeve oluşturmuş olacağım. Sadece bu kısım bakın. Buradan gelip bu noktada bitireceğim. Başlayacağım, örüp burada bitireceğim. Zaten kolları da yine sık iğne ördüm. Kenar etek kısmında olduğu gibi, yırtmaç kısmında olduğu gibi bu şekilde tamamladık. Şimdi ön kısmında artık bu şekilde yaka kısmında örüp bitirelim. Yeleğimizin son halini birlikte görelim. Yeleğimizi tamamladık. Bir sıra örerek burada ipimizi kesip bitirdik. En son kutuyla bu noktayı bitirmiş olduk. Yapımı da bu kadar kolay ve keyifli. Detaylı olarak yapım aşamasını anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.